Orta koridor yine aynı şekilde. Orta üst koridor. Üst koridor. Yani... Nişancı, destek yani. <laughs> tek tek sayarsan hepsi koridorunun ilk üçünde belki de. Bu gibisini eşokuna kullanmak istemiyorsunuz çünkü. Bir taşıyıcı salmış bu arada arındırı. Evet deft almış. O da işin yap. Şimdi alt koridorda çok sıçrayla birlikte bu oyun bir birlikte geldi. Gol sordu sersem edilecek. Gol sersemledi. Ve ilk an Pioşik'te kaldı. Oo. Ejder alınırken. Orada ilk kanı döktü diğer X. Bakalım burada yakalayabilecekler mi Chovy'u bir şey. Evet Chovy de e, manasını gittikçe artırıyor. Doran sıçramak durumunda kaldı burada. Nuguri'den de bir sıçra gördük. Yeterli Aa, çekemedi. Aa. Orada, bir Çekemedi. A Üst koridorda birebir değişim. Doran çekemedi Q'yu çekemedi. Mesafesini koruyamadı orada. Ya da şeyi bekledi herhalde. O alt taraftaki bar tamamen dolsun ekstra hasar verip daha fazla can çekmeleri Yo, ama. Yok o zaten o dolmadan çekemiyorsunuz. Evet. O aynı zamanda bekleme sürenizi gö gösteriyor. Ee, yani o bahsettiğimiz o oh. parçalar. de kullandığı Ama pantyon geliyor. Pantyon geliyor. Ve piyoşik düşecek gibi görünüyor burada. Sıçrayla birlikte Beryl hemen sersemletti ve herhangi bir bir aldıkça %10'a kadar, maksimum %10'a kadar verilen bekleme süresi var. O %10'u da oradan tamamlıyorlar. %5 de zaten e, diğer ründen giriyor İlham tarafındaki. Hı hı. Bu şekilde %45'e ulaşıyor oyuncular. Doran. Ya or nasıl bir şampiyon? Yani bir tankın bu ne yap Yapamaması lazım bunlara. Bu arada tutuşturu erken atsaymış. Yani mesafesine... Olabilirler. Nuguri'ye oynayacaklar gibi Sırcısı duruyor. yok. Sırası yok, skor da verecek. Yoshik yalnız biraz fazla hasar veriyor. Geri dönüşünün... onun Kyo'nun bırakamadı hasarını belki ama yine de yeterli olacak. Parça tesirine gerek bile yokmuş. Hasarı da arttırdığı için çok rahat bir şekilde skoru aldılar. Yani bu biraz Dayı da bayağı bir savundu ya diğer ex oyuncularını. Ben onları ya, grup... Beryl, o, o Oo, ne? Sersem'de. Ee, orada yok kalkanı oldu. kullanamadı sanırım. Evet. Bir anda yok oldu. Showmaker'da çok fazla yavaşlatılmıştı. O da uzaklaşıyor. Alır dedin Damwon. İşte yüz, yüz üstü bu. bıraktılar beni grup aşamasında o yüzden. Bir kere güveniriz Yufani birine. Şimdi orta koridora kullanılan bir ulti var. Orta koridorda bir savaş izleyebiliriz. Kristal isabetli değil Chovy. Sıçra uzaklaştı oradan. Piyoşik yakalandı. Ocağın çağırsın Piyoşik yakalandı dediğin gibi o noktada. Kenyon o skor olabilecek mi Sıçra ile birlikte Nuguri garantiledi skoru. Sıçra çok geç geldi. Nuguri'nin ultisine gelmeliydi. ikinci ultisi. <laughs> <laughs> Rakip ormanda iki kişi kaldılar. Ve dört tane diğer eksi oyuncuları var. Şu Oo, Maker Nuguri. Oluyor, oraya yaklaşıyor. Üç kişi havaya savurdu. Nuguri'nin üzerine ]'dan. gelen bir kalkan var. Orada Let şok dalgası kullanıldı. Yalnız Kerya kaçmaya çalışıyor. Kerya son anda. Yettim gari ile uzaklaştı fakat Dev skorunu verdiler. Canyon devam ediyor. Canyon sinirlendi ya. Çok fazla sar aldı Canyon. Ya bu arada 2'ye dördü. kazandılar. Arkada burası riskli biraz Keriye ve bir Piyoşik için. Ya bu maviyi şu Maker'a bırakmak istemiyorlar. Çarpı var Piyoşik'in. Buna... Şu Maker'da make kaldı. o geldi orada. Şimdi şok dalgası kullanıyor Piyosik çok önde kaldı Piyosik düşecek mi burada otomatik saldırlar çok az hasar veriyor ama çok hızlı geliyor. Orta koridorda da skor geldi. Bir, bir de Chovy düştü bir o skorda Canyon lanesine yazıldı kere ya da düşecek gibi görünüyor burada Doran yetişemedi yardımına takılıyor. Oyuna döndü bir anda Damwon. 3 skor geldi bir anda. Yani güçleniyorlar ee, kayıtlama fırsatına sahipler oyunu. Canyon da eksik. Doran, Doran, Sıçrası oraya yok. Oraya o kafayı atma Doran. Var. Çok dalgası geliyor. Kızıl kullanmadı Doran. Peki, Bekleme süresinde miydi? Bilmiyorum. Yani kullanmadığına göre bekleme süresindedir diye tahmin ediyorum. Bu şekilde başlamıştı. Fena götürmüyordu. Piyoşin sıçrası yok. Ya bu ikili takılmaya devam ettikçe böyle <laughs> skorları verecekler herhalde. Bitini kullanıldı Ghost'un üzerine ama Keria. Çok Burada Beryl'e düşüyor. Havaya savrulduğu o noktada Pioşik. Şimdi Deft 3 oyuncu var karşısında. Deft tek kaldı. Deft de yani. Deft neden buradayım diyor herhalde. Bitti maç bu arada. Yani Yorix. kafa olarak bitti maç. Eee... kaybet sıra Chovy'de. Chovy'e döndü yine. Kerry ama üzerine ama gelen Kerya. bir kristal gitti ama Kerry oradan uzaklaşmış olabilir, bir yeri mesela, yoksa yemledim orayı. Beryl düşüyor. Işından da geldi. Showmaker'ın üzerine kullanılan bir ulti vardı Chovy'den orada. Showmaker uzaklaşmaya çalışıyor bu noktada. Yalnız Showmaker'ın ultisi duruyor. Çok fazla inanmamak lazım. İkiz gölgeler yavaşlattı bu arada. Ama çok uzak. Tamam ekran evet. Şimdi takım savaşının devamı gelecek gibi görünüyor. De şok dalgası. Skoru yine getirdi. Doranlı çok fazla hasar Kızıl Uzu'da bekleme süresi de. Diğer tarafta Nuguri 2'ye 1 Üzerinde tutuyor hasarı. Ghost'a pozisyon bulma, e, düştü. çalışıyor ama sadece yetenek kullanabiliyor orada Ghost. Piyoşık hemen üzerine kalkanla geldi. Piyoşuk ön tarafta kaldı. Yaylı Mateş'i yavaşlatıyor. Otomatik saldırılar yavaşlatıyor. Piyoşuk düşecek ve en sonunda Beryl geldi. Sıçrayla aldı o skoru. Diğer tarafta da bir skorda Kenyon'a gidiyor. Bu Baron demek Damwon de Gaming için dakika 22'de. Yani ya hakikaten yaptıklarını anlam veremiyorum ben direksin. Skoru aldılar. Oyunu yavaşlatın Geri çıkın. Niye kovalama peşindeler hala bilmiyorum. Hadi kovalıyorsunuz beraber kovalayın. Çobür evet. üst tarafta tek başına kovalıyor. Piyoşik alt tarafta tek başına kovalıyor. İşte Doran bir minyon dalgası sahiptirdi. Hatta hala devam ediyor. Alt koridorda. Yalnız Velkoz'una sarı beklerinden biraz fazla Kerya'dan bir ulti kaçtı mı buraya? Yani tutsa bile Orn yani hiçbir şey olmayacaktı ki ona. Burada gerçek hasara rağmen. Şimdi Doran Showmaker'ın üzerine gitti orada. Bakalım yetecek hasar mi yok hasarı? Kızıl kullanıldı. Crystal Oak boşa gidiyor. Sen'in ultisi de geldi Doran'dan güzel bir sıçra. Buradan uzaklaşmaya çalışıyor şimdi. Aralarında iki seviye fark var. Burada işte geldi. geldi. işte geldi Doran. Orada can çekti Ghosta Hasar yeterli olmayacak gibi görünüyor. Son bir hasar hayır. Yalnız burada da bir savaş var. 2-2 Canyon. Kindred ultisinin içerisinde canını yenileyecek biraz. Ve bu ulti onun hayatını kurtaracak gibi görünüyor Canyon. Bakalım kaçabilecek mi oradan? Kaçacak. B Beryl ve Niguri Orada Kerry ve Chovy'yi tuttu. O yüzden Canyon hala devam ediyor. Canyon. Yalnız Canyon iyi oldu. Çok benzin, fazla benzinli benzin. sahip Canyon. Ve katliam yaptı Damwon Gaming. Piyoşi'nin de çöküşünü gördük ekranlarda. Kameralarda. Yani koptu oyun ya. Bir noktada işte o yakalandılar, skorları verdiler. Kafa olarak oyundan koptu DRX. Damwon Gaming de 3-0'a doğru adım adım ilerliyor. Çeyrek final karşılaşmasında Nexus kulelerini düşürdüler. Şok dalgası boşa gitti ama çok önemli değil. 3 kişi havayı savurdu Nuguri. Nexus'a diğer taraftan key vuruyor. O da Nexus'a vurmayı bıraktı. Skorları toparlamak istiyor maç bitmeden önce. Kerya skoru geldi. Pioşik skoru gelecek. İki skor birden Showmaker'da. Ve 25 dakikanın sonucunda serideki üçüncü